Bak şuraya
Nisa dediniz, mezarcı atmamış.
Basit.
Tabii ki.
Bekle.
Sevgili ekran başında bizi izleyen YouTube'da, Twitch'te on binlerce izleyicimiz, iyi seyirler diliyoruz. Yeni yılınızda güzel geçsin. Enerji ve sağlık dolu geçsin.
Let's go.
Maraz Koşarak açılıyor.
Merak ettim.
Sağ sola hızlı pikler atıyor.
Merak ettim.
Maraz ne zaman karşılaşacaklar acaba?
Şu anda göremedim. Galiba base'te korkudan
Ben ayarlarımı düzelttim.
Birbirine, rakip oyuncuya laf atmalar. Ayar yapıyorum ayakları yenilirsem diye.
Tugi yalan söylüyor.
Hala karşılaşmadılar.
Baksana gayet hızlı koşma falan, kayma.
Gördüm Maraz'ı. Gördü taramaya başladı. Maraz'ın çok az canı var. Egoist Pati yine almayı başardı. Tebrik ederiz.
Scar'ın mermisi mi bitmişti?
Çünkü gördüm Maraz'ı.
24'ü.
Gördü taramaya başladı. Maraz'ın çok az canı var. Egoist Pati yine almayı başardı. Tebrik ederiz.
Ama öyle de yapmazsın ya.
Hadi kanka bastır biraz, bastır yaparsın.
Farklı bir boyut.
Kim kazandı sonuç olarak?
Tugi oy.
Abi göremedim ki.
Evet, takım arkadaşlarından tezahüratlar görüyoruz. Bir taraftan da dikkati dağıtmak istemiyorlar tabii. Ses kasmak da çok önemli. Bu sefer Tugay gördü.
Var ya
Ve Tugay da vurdu. 1-1.
İşte bu be.
Kafaya direkt geçirdi.
Yok ona hadi.
Beklediğim maç buydu. Tugay'ın az canı var.
Yaptın sen onu. Pusmasına izin verme, akıl oyunları bunlar.
Bakıyoruz. Geldi. Kayarak kaymak ve kayarak vurdu.
Ben seviniyorum burada.
Kayarken taradı.
Abi az bir şey destek takım.
Ratata yaptı.
Sevin kanka.
Haydi Tugay.
Şu an ya çok heyecanlıyım ya.
Sonuçta PUBG Mobile kazandı.
Arkadaşlar içiniz rahat.
Acele
Arkandayım Tugay, haberin olsun.
Bir FPS oyuncusu olarak taktik vereyim. Rakibi görebileceğin açılarda durursan daha avantajlı olursun.
Aynen.
Aycan ne alakası var ya?
Tugay gerçekten duvarda beklemiyorsun değil mi beni?
Aycan ne alakası var ya?
Çocuk koşuyor, seni arıyor.
Abi ben her yerde yani bütün haritayı tavaf ettim ya.
Ya ortada buluşur musunuz?
Kanka aynı şekilde.
Evet, Maraz gördü.
Ya bırak Allah'ını Ay, bir canı var ya.
Canı çok az.
Tugay da onu vurdu ama.
Bir canı var ya.
Nasıl bir oğlum %70 canım var.
Açıda dur sen de bekle ya.
Yalan söylüyor.
Skor 3.
Psikolojik baskı yap.
Kazanıyor arkadaşlar. Evet, boşluğu taradı Maraz. Biraz heyecanlı gibi. Rakibi gördü. Beklerken can verdi.
Keşke Tugay'ın kamerasını çok koymasalarmış.
Devam ki.
Takım arkadaşından gereksiz moral şeyi geldi.
Abi beni hiç
9 alttan sonra çevirdi. Buraya kadar izleyelim abi, geçelim. 6-1. Kafaya yedirdi aslında ama
Çok az canı var Egoist Pati'nin. Bir canı kaldı diyebiliriz. İnanılmaz.
Helal
6-2 oldu.
Devam, bozmak yok.
Onlar ayarlanmıştı orada bir de ya.
Harika Maraz biraz
Çoğu maç çoğu maç söylemişlerdir yani. Biraz sakin oyna, sakinleş falan.
dönmeye çalışıyor Maraz. Duvarın arkasına çok az canı var ikisinde.
Lan
Bir canı kaldı gene. Tebrikler. Tebrikler, 6-3 oldu. Bir comeback mi geliyor yoksa?
Abi 3 sayı kaldı.
Maras pek dürbün kullanmıyor.
Abi yenilse bile çok normal diyorsun default kontrolle. Mobil oyuncuların 5 dakikasını almıyor çoğu şeyi ayarlamak. Yani o hassasiyet falan olayı 3x 6x falan onlara gerek duymuyorsun burada. Öyle sprey mprey. Anladın mı?
Taradı, bir el bombası patlaması görüyoruz orada.
Ha, patates aldığını çok belli etmiş.
Şansını deniyor Burak. El bombalarını da kullanıyor rakip.
Nasıl?
Görmeden belki orada
Bir tık.
Abi kör oldum.
patlatabilirim diyor.
Kör oldum.
<laughs> Göremiyorum diyor. Tugay.
Güzel bir flashla.
Tugay rakibini gördü. Gördü ama çok büyük hasar yedi. Burak da
Oğlum ben daha iyi oynuyorum lan mobilde.
ve bir kill daha.
Niye Eli alışamadı herhalde Tugay.
Tugay'ın artık toparlaması lazım.
Geç oynadıkları telefonun sponsorlu kesin bir telefonsa o yüzden onunla oynuyorlardır.
Abi ne yapayım?
Ya da kendi telefonları bilmiyorum ki.
Burak bir kayıyor, bir zıplıyor, bir kayıyor.
Bu alsaymış orada kenardan bir kontrol etseymiş.
Arama.
Rakibi gördü.
Bak kafaya yedirdi.
Ama çok Ekranından izliyoruz şu anda.
O da oradan bekliyor.
Tugay Gök'ün. O da orada bekliyor dedi. Rakibi gördü.
Hadi.
206.
Görüyor. Burak
Bir canım yok kanka, bunu kabul et. Allah belamı versin, bir canım yok. %90 canım var şu an.
Sen raşlama diyor Tugay. Canı
kayarak kaçıyor şu anda.
Evet biraz satmış maçı. Biraz değil baya baya. Ama o işin olayı ya. Öyle yapmaları lazım yani. Çoğu öyle direkt hızlı hızlı bitirmezler abi.
Kontrol ondaymış gibi. Galiba 9-7 9-7 9-7 şu anda inanılmaz bir maç görüyoruz.
Tugi hadi.
Yani pozisyonun önemi
Hadi kanka.
Bekle.
çok yüksek.
Geliyor geliyor.
Kanka duvardan izlemiyor.
Arkadan yakaladığında öldürüyorsun. Gerçekten
Tamam burayı fazla izlememize gerek yok. Anlaşılan öyle alıyor o maçı ya.
Ayar yapabilir.
Tamam dur.
Bravo.
Takımına Mavi takıma.
Kardeşimi tebrik etmek istiyorum.
İyi iyi.
Harika. Burada
Ego sıkmıyor diyor oğlum. Ego kaçıyor falan yani. Çok daha çekişmeli vs değil. Niye öyle dediniz? Çok çekişmeli, çok çekişmeli falan filan.
M249 aldıktan sonra bir şeyler geldi bana. Bol ya, her tarafı tarayalım.
Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere o 50.000 TL'lik çekiliş Glimio linkinde devam ediyor. Bizimkiler modlar atar.